Savunmanı tamamen bu yönde kuracağız.
Zeliha nasıl? Onu görüyor musun?
Pek değil. Birkaç kere seni sordu sadece.
Deniz, senden bir ricam olacak. Cüzdanım. Beni tutukladıklarında cüzdanımı aldılar. Orada Zeliha'nın bir resmi var. İç kısmında. Onu çok özledim. O resmi alıp bana getirir misin?
Cennet.
He.
Hadi dua et. İsmail'e bir şey söylemedim.
Söyleseydin Kudret abla. Ben kötü bir şey yapmıyorum ki. Kızımın doğum gününe gidiyorum.
He, çok güzel bir şey yapıyorsun. Biz burada halımızla canımızla uğraşırken sen kızınla eğlencelere gidiyorsun. Bana bak, vaktinde gelin. Sonra mesuliyet kabul etmem. Cennet, kızıma sahip çık.
Malik gelecek. Zeliha da stajdan çıkınca gelecek. Merak etme, bir şey olmaz kızına. Ben göz kulak olurum.
He. Senin göz kulak olduğun kızın ne hallere geldi gördü. Tövbe tövbe.
Buyurun memur bey, izin belgesi.
Alo. Evet efendim.
Sen bunları hiç hak etmiyorsun Zeliha. Hem de hiç.
Tabii hemen bakacağım. Peki efendim.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Gönül işleri öyle başka şeylere benzemez. En ufak rüzgarda böyle sallanacaksan işin çok zor.
Siraç, ev sahibin gelmiş.
Alo, Yusuf abi. Heh, aldın. Tamam abi, ben de iniyorum. Lavin de gelecek mi? Tamam.
Baba. İsmail, nedir oğlum? Ne oluyor?
Burası dağ başı mı kardeşim? İzinsiz, ruhsatsız. Hem de hazine arazisine yapı yapıyorsunuz.
İzinden haberimiz yoktur. E, kimseye bir zararımız da yoktur.
Biz kendi halimizde ekmeğimizin derdindeyiz.
Biz anlamayız amca. Emir aldık, yıkacağız.
Neyi yıkıyorsunuz? Bize birkaç gün izin verin. Nereden belge alınıyorsa oradan gidelim alalım ha.
Her önüne gelen böyle yapamaz. Burası babanızın yeri değil. Bu ruhsatsız iş yerini yıkacağız. Girin içeri.
Neyi yıkıyorsunuz kardeşim? Ben ekmek
Ya kardeşim çekilin. Baba çekilin. Beni. Geri dur. Geri dur.
Hayat mı?